Bırakın beni, hayır! Bırakın! Hadi yarış yapalım ya.
Hadi.
Hadi.
Kim kime?
Ben bunu seçtim. Üç, iki, bir.
Ben de buna.
Çocuklar, bakın size ne getirdim. Bir sürü çikolata ve jelibon.
Oley!
Oley!
Çocuklar hadi alın bakalım.
Hakan amca bana bir şey kalmadı.
Ya hepsi bu kadardı aslında ama e paylaşın artık aranızda çocuklar, tamam mı? Haktan abinize de verin. Hadi ben gidiyorum, bakın başınızın çaresine.
Çocuklar benimle de paylaşın yiyeceklerinizi.
Ha- hayır olmaz, bunlar bizim.
Ben de vermem.
Hmm, görürsünüz siz.
Hadi yiyelim Demir.
Evet yiyelim.
Ohaha, siz görürsünüz şimdi.
Demir, Haktan abiymiş hırsız.
Evet evet. Onu yakalayalım.
Demir acaba ne yapacağız?
Buldum. Beni burada bekle, ben hemen geliyorum. Bunu örtüyle örteriz onu. Sonra bantla bantlarız onu.
Oley, süper bir gün. Hadi gidelim.
Bırakın beni, hayır! Bırakın, bırakın beni, bırakın beni.
Baba baba.
Ne oldu oğlum? Oğlum bu da ne böyle?
Hakan amca, evde hırsız vardı, çikolatalarımızı çaldı.
Biz de onu yakaladık.
Ah, ne hırsızı? Durun ben bir bakayım hemen kimmiş o. Kimsin bakayım sen? Bir de bantlamışsınız çocuğu. Bakalım bir. Bu ne böyle maske? Haktan?
Efendim Hakan amca.
Oğlum sen niye çaldın bunları? Ben size getirmiştim zaten.
Ya senin getirdiğin çikolataları, jelibonları benle paylaşmadıkları için ben de böyle bir şey yaptım.
Ah ah, gelip bana söyleseydin ya. Artık sana bir ceza vermek zorundayım ben, tamam mı?
Hayır.
Gel bakalım, bir hapse atacağım ben seni. Gel gel gel.
Ya.
Çekilin bakalım çocuklar oradan. Geç bakalım hapse. Geç geç geç.
Hayır. Hayır. Çıkarın beni buradan. Game of Demir.